Ha tamam. O zaman bu bugün Muhittin'in okul hayatıyla hayatını yap. Yes. Haydi başlayalım. Hı, ufakça ses gelsin. Start now diyelim ve başlayalım. O zaman karakter seçeceğiz. Mark Holloway yok. Harold Kuno bizim Piggy. Domuzcuk. Bu kim? Ha, bu tam zengin züppesi. Alvin. Yok olmaz. Bunlar olmaz. Bunlar bunlardan olmaz. Biliyorum çünkü karakterleri de sevdiğim bir tane karakter. Burada mıydı la o? Altıncı, altıncı sınıf ne alaka? Yedi. Yedi. Ben kesin bu bizim karakter, evet sekiz. Hmm. on dört yaşında Slam Dunk male male ne demek? Class sekiz A Role Student Location English. İngiltere'den birinci pazartesi biri. Oğlum Allah. Tamam. Ben bilmiyorum ya bu karakterleri. Hocam ne anlatıyor? Allah'ını seversen ya. Seversen tamam da sesin de çıkmıyor. Ya bu oyunda ses, bu oyuna güncelleme lazım. Ses çıkmıyor. Güncelleme lazım. Ses çıkmıyor. Bana mı soruyorsun? Soru mu soruyor bu birine? Hmm, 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 ay. Dur bir dakika. Map var mı? Heh, map. İngiliz. Aa, giren gitmem gidemezmişim. Onda gidebilirsin diyor. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Dur kitap bakayım.
Çık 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 çık. Hmm, pros bir şeymiş. Dur bir dakika, bir kitap daha okuyalım. Karamazov kabul. Brothers Karamazov. Dostoyevski diyor. Tosta testi diyor. Evet, ben yazdım onu. Evet, ben biliyorum. Hı, haydi Allah. Pardon hocam. Pardon hocam. Allah vallahi hiç kavga. Tekbir. Masa görüyorum sürekli, çıkıp bunu yapasım lazım. elli dokuz. Haydi. Tiyatro neresi ya? Aa, Slam Dunk. Okulumuza yeni gelen öğrenci. Yeni mi geldim? Yok ya, ben buranın ağasıyım abi. Tamam, ağası. Tiyatro. Tiyatro dedi, burası galiba. E, theater diyor. Ben mi? Hocam. Welcome to music class. Müzik odasına hoş. Müzik odasına hoş geldiniz plebler. Ben gidiyorum, ben yukarı çıkacağım. Engin müzik yeteneklerime dayanarak. Lan! Adam hocayı dövüyor. Hoca dövüyor. Hocayı dövüyor. Lan. Hocayı dövüyor lan. İlerlesenize abi. Hocayı dövüyor. Flüt. Flüt var mı? Heh, flüt. E bundan da borazan sesi çıkıyor. Kameralı hocam, sizi kaydediyorum. Lazım mı? Sen. Seversiniz. Oh. Mağaram sana bak. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzü. Yok, olmazmış. Uah. Hocam gel. Çıktım lan. Çıktım, dur. Çık çık çık. Pardon pardon hocam. Yanlışlıkla çıktım ya. Ders bittiğini zannetmiştim. Ne yapacağım ben bununla? Languages diyor. Yani coğrafyaya mı gidiyorum lan? Language. Languages. Languages. Hatırlamıyorum kendisini Languages diye birini. Dur bakalım. beş kırk beş. Heh. beş kırk beş. Saat değil şey. Saat değil. O, kayıt. Aa, hoş geldiniz hocam. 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 Hı? Abi adam tavana çıkmış. Oğlum. Yukarı bakın oğlum. Adam tavana çıkıyor. İndi. İnmiş tavandan.
Welcome to Monday's Languages Languages class. Menderes Chris German Word Woman. Ünlü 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 Alman Alman kadın kim diye mi soruyor? Front. Kim la o? Ben bunu anlamadım. Ha, ülkeler. E, coğrafya oğlum. Tarih. Aa ne kadar da... Hı? Ne diyorsun lan dayı? O demek German Femme. Femme, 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 femme. Ay pardon, pardon, pardon. Hocam, hocam öldürüyorlar hocam. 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 Hocam adam bildiğin benim suratıma cam fırlattı ya. Anlayabiliyor musunuz? Kalkamıyorum ki. Kalkamıyorum ki, adam mallaştı benim. Up with the foot. Short. Ne short mu? Short mu? Ben karantinaya mı gir diyor? Populations. on T L mi? Püh, on T L ile okula gelen mi kaldı be? Aa, beş T L mi aldı buraya gelmek için? Niye beş T L? Ulan kantine girmek de mi paralı oldu? Su için. Su hayat. Abi midesiz misin ya? Giyin. Yarım dakika. Bu portakalı da bitirirsin. Ya look of the of the... Ne? Zorba mı lan bu? Ben mandalina mı yiyorum hiç? O, o hocam kaytan bıyıklı hocam. Nyam, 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 nyam. Sakin olun, sakin olun, sakin olun kardeşim. Oh. Şey ne işe yarıyor? Hocam bilerek mi yanımda duruyorsun? Oh. Hocaya vuruyordum lan az. Hocaya az daha vuruyorduk. Vuruyorduk, vuruyorduk. Bu kovayı kim içiyor ya? Çok zararlı değil. Su için. Su hayattır. Hayat sudur. Su bir hayattır. Ekmeği dışı taze, içi de bayattır. Coğrafya mı? Oo, en sevdiğim konu.
Coğrafya. Geografi. Mister Gibson. Gibson kim? Hocanın yerine... Aa! Hocanın yerine oturabiliyorum. <laughs> Ah, oturdum. Hocanın yerine oturduk. Vienna, Enna, look at me and love me and la la. Oh, Germany, you answered the Berlin. Art. But do so. Mister Gibbons. Evet, tahtaya bir şey yazıyorum beyler. İsteyen var mı? Aa. The every aprically. Osterwold'de dedi. Hı. Hı. Ü. U. Answer C mi yazmış? Soya I get rid of T. O. Ha, C eksi C artı bu ne lan? E ben ortalama bir öğrenciyim. Çok. Gidelim. Ben bir kanım yanımam. Eşeğimde yoktur tam. Hocam siz derse başlayın, ben geliyorum. Aa, girdi. Ee, hocam ben daha bir yere giremedim ama. Hocam daha oturamadım hocam. Anam ya. Köprüleri.
Hadi kalk. Yarın. Kalkın. Sizin yüzünüzden buradayım. Monday. Monday mi? Ne oldu ya? Aa saat. Okul saat dörtte bitiyormuş. Kalbimde kırılmadık yer mi? Girip girip çıkıyorum nedense. Gülleri yakalım. Aa, aa öldüm. Öldüm. Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, hastanede uyandım. Thursday. Aa, kaç yıl oldu ya? Thursday. Hı? Oğlum ben en son pazartesiydim. Hangi ara şeye geldim ya? Ya ben C mi aldım? Ne? Coğrafya testinden C eksi mi almıştım? Bakayım bir. Köprüleri yakalım. Ben yatıyorum bence ya. Ben yatıyorum haydi. İngilizce geç kaldım. İngilizce. Yok lan İngilizce bu haftaydı. Çok işim var. Gidiyorum. He? Ben bilmiyor muyum İngilizcenin burada olduğunu? Okulun ilk gününde bayıldık.